Bir varmış bir yok olmasın masallar, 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 bir varmış bir yok olmasın.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde Miçibil adında bir şehir varmış çocuklar. Miçibil bugün Of ve Çaykara yöresinde olan eski bir yerleşim yerinin adıymış. Bu kentin kralının iki oğlu varmış. Kraliçe ölünce kralın iki oğlu öksüz kalıyorlar. Kral da Cimcime adında bir kadınla evleniyor. Tabii Cimcime adındaki bu kadın çok genç, çok güzel olduğu kadar çok da huysuz, geçimsiz biriymiş. Kralların oğul çocuklarıyla hiç uyuşamazmış. Aynı zamanda Miçibil şehrinin halkına da çok azap çektirirmiş. Bunun üzerine kralın oğulları kendi aralarında babalarını öldürerek Cimcime Sultan'ı saraydan kovmaya karar verirler. Tabi bu planları kralın kulağına gidiyor. Kral bunu duyunca oğullarının ikisini de yakalatıyor. Bir tanesini Kumlu, eski adıyla Mimilos, diğerini ise Şahinkaya, eski adıyla Şur kayalıklarının kovuklarına hapsediyor. Tabi çocuklar bu hapsedildikleri yerlerde boş durmuyorlar. Kumlu ile Şahinkaya arasında uçurdukları şahinlerin ayağına bağladıkları mektuplarla birbirleriyle haberleşiyorlar. Aynı zamanda da Miçibil'de tanıdıklarıyla gizli ilişki kuruyorlar. Bunun yanı sıra kral ve kraliçeye karşı olan Miçibil halkını da yanlarına çekiyorlar. Daha sonra Miçibil halkı bir isyan başlatarak bu çocukları hapsedildikleri kovuktan kurtarıyorlar. Bu isyan sırasında babalarını tahttan indiriyorlar ve Cimcime Sultan da Miçibil halkı tarafından öldürülüyor. Mezarı da bugünkü Erenköy, eski adıyla Çoruk denilen yere gömülüyor.
Tabii çocuklar da Miçibil topraklarını kendi aralarında paylaşarak birisi Miçibil'de, diğeri de Köknar'da. Köknar'ın da eski adı Ogena. Burada hüküm sürüyorlar. Cimcime Sultan, yani oraya gömüldüğü Erenköy, o bölgedeki Katsala ve Madur Dağı'ndan sonra en yüksek yer olan Çoruk Tepesi'nde mezarı. Oraya gömülüyor. Mitolojik açıdan bakıldığı zaman da eski e, bazı dağlara falan nedir? Tanrıça adı derler. Dağ tanrıçası, deniz tanrıçası derler veya savaş tanrıçası, bazı isimler verirlerdi. Mitolojik açıdan da Cimcime, Kybela'nın Didimene adını çağrıştırıyor. Yani bir dağ tanrıçası Kybele, diğer adı Didmene. Diğer bir iki ismi daha var. Bir tanesi İdea, diğeri ise Spilos. Biliyorsunuz İdea dediğimiz bugün e, Balıkesir yöresinde Kaz Dağları dediğimiz yerlerin eski adı İda Dağı'dır. Spilos ise nedir? Manisa'da bulunan Spil Dağı'nın eski adıdır. Evet, Kybela'da buradaki Çoruk'ta en, Çoruk Kalesi denilen en yüksek dağın zirvesine gömülüyor.